Life Mutfak Yemek kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle kahvaltıda oldukça beğeneceğiniz lezzetli lorlu yumurta tarifi paylaşacağız. Tarifimize geçmeden önce lezzetli ve farklı tarifler için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Tavamıza 3 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 adet yeşil biber, 1 adet kırmızı biber ekleyip biberlerimizi kavuruyoruz. Kavrulan biberlerin üzerine 1 tatlı kaşığı kırmızı pul biber ekleyip tekrar karıştırıyoruz. Daha sonra 150 gram lor peyniri ekliyoruz. Karıştırıyoruz. Üzerine 1 çay kaşığı tuz ekliyoruz. Lorumuz hazır. Üzerine 2 adet yumurta kırıyoruz. Tavamızın kapağını kapatıp yumurtaların pişmesini bekliyoruz. Pişen yumurtaların üzerine tuz serpiyoruz. Daha sonra kırmızı pul biber ve nane ile servis ediyoruz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videomuzu beğenmeyi ve görüşlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın arkadaşlar.